Başla.
Evet, Çiçek köyümüzdeyiz, Çiçek mahallemizdeyiz. Niye buradayız? 2-3 gün evvel vatandaşlar aradılar. Dediler ki bize öyle bir su faturası geldi ki görülmeye değer. Biz de görülmeye değer faturaları görmek için Çiçek Mahallesi'ne geldik. Geldik ve gözlerimize inanamadık. Evlere 6 bin lira, 8 bin lira, 10 bin lira su faturası gelmiş. 4500 lira, 5000 lira su faturası gelmiş. Şimdi bir ay önce 350-400 lira, 500 lira gelen yere birdenbire 10 katı yüksek su faturası gelince tabii insanın aklına farklı şeyler geliyor. Evet, suya zam yapıldı ama bizim bildiğimiz suya %35 zam yapıldı. Yani 500 lira gelen yere %35 zam yaparsanız 680 lira, 700 lira su faturası gelir. Ama 500 lira gelen bir yere 5000 lira su faturası gelmez. Tabii vatandaşlar Elbistan Kaski Müdürlüğü'ne gidiyorlar ve orada diyorlar ki bu faturalar neyin nesi? Bunu neye göre belirlediniz? Efendim biz tahmini fatura yazdık diyorlar. Ya siz dalga mı geçiyorsunuz milletle ya? İnsanların aklıyla dalga mı geçiyorsunuz? Tahmini fatura nedir kardeşim, tahmini fatura? Ey Kaski, derdin ne senin ya, derdin ne? Vatandaşı canından bezdirdiniz siz. Yeter artık, yeter. Sayın Fırat Görgel, lütfen bu işe bir el atın. Bu Kaski'nin yaptıkları artık insanların sınırlarını fazlasıyla zorlamaya başladı. Ve bu vatandaşlar gelecekler, o faturaları düzelteceksiniz. Tahmini fatura nedir ya? Birisi duysa bize gülecek. O yüzden sizden rica ediyorum, Çiçek Mahallesi'ndeki insanların mağduriyetini giderin. Aynı mağduriyet biraz önce Tanır'daydık, Afşin'de. Afşin Tanır'da da var. 10 bin lira, 15 bin lira su faturası nedir ya? Böyle bir şey olabilir mi? İnsanlar 24 saat suyu açık bıraksalar bu fatura gelmez. O yüzden bir an önce ya bu kaskiye çeki düzen verirsiniz ya da biz mesaimizin 4'te 3'ünü kaskiye ayıracağız.